Evet, haftanın son gündeyiz ve e, önümüzde de e, görmüş olduğunuz gibi kitaplarımız var. Kitaplarımıza değer veriyoruz. E, Türkiye'nin farklı şehirlerinden e, vatandaşlarımız bizlere kitaplarını gönderiyorlar. Bizler de bunları sizlerle paylaşıyoruz sevgili izleyenler. Evet, bugün yine e, benim de çok sevdiğim bir yazar, aynı zamanda gazeteci arkadaşım Abdülkadir Kaçar'ın kitapları var elimde. E, aslında şöyle gösterirsem, e, Sayın Abdülkadir Kaçar'ın bu birkaç kitabı sadece. E, gerçekten e, çok fazla kitabı var. E, evde e, kendisi devamlı böyle kitap yazmakla zamanını geçiren gazeteci, yazar bir arkadaşımız. Evet, şu anda elimde dediğim gibi birkaç tane kitabı var. Şöyle e, yönetmen arkadaşım gösterirse bir de Şiirler iki diye minik kitap var, görüyorsunuz. Bunun içinde şiirler var. E, bu da en küçük kitap, cep kit- e, şiir kitabı çıkarmış. E, farklı bir çalışma yapmış Sayın Abdülkadir Kaçar. Evet, Aydın Caner ve Abdülkadir Kaçar Dandan Adana'dan diye bir kitap yapmış. Röportajlar diye e, bir kitap yapmış. İçerisinde e, birçok kişiyle yapılan röportaj var. Yani Adana'yı yöneten birçok insanla yapılmış röportajlar var. E, aslında e, bunları e, tamamını e, okumak gerekiyor. Ta eski e, parti başkanları, parti il başkanlarıyla e, yapılmış e, röportajlar var ve e, gerçekten e, burada e, güzel e, konular çıkabilir aslında bu kitabı e, okusak. E, yine diğer bir kitabı Son Filozof Abdülkadir Kaçar demiş. Burada da e, güzel bir kitabı var sevgili izleyenler. E, yaşam bana, ben kendime ödülüm diyor. Yaşamak için yazdım, yazmak için yaşadım diyor Abdülkadir Kaçar. Evet, tabii ki burada yine gazeteci arkadaşlarımız var. Hani bu e, Sayın Kaçar e, gazeteci dostumuz, gazeteci büyüğümüz olduğu için e, biraz da tabii ki e, içeriğini de az çok biliyoruz. E, burada arkaya da not düşürmüş Oğuz Topo, Topaçoğlu, e, yine o da gazeteci arkadaşımız e, ve e, yine Yavuz Yetenç e, kendi ifadelerini kullanmışlar kitapla ilgili. E, şöhretin daim olsun demiş Oğuz Topaçoğlu.
Kaçar sadece Adanalıların değil, Türkiye'nin değil, tüm dünya insanlığının aydınlatan bir filozof oldu demiş. Geleceğin üstün insanının nasıl olması gerektiğini üstün insan Abdülkadir Kaçar bu kitabında ortaya koymuştur demiş sevgili Oğuz Topaçoğlu sevgili izleyenler. Evet, burada bir de yine Sayın Abdülkadir Kaçar yine e, Adana'da önemli gazetecilik yapmış, birçok araştırma yapmış. Erol Erk abimizin de bir kitabını yazmış. E, hayatını kaybetti sevgili Erol Erk e, de e, biz de e, başsağlığı diliyoruz. Geçmişlerde de yine kardeşi İlhan Erk e, var. O da hayatını kaybetti. Buradan e, hayatlarını kaybeden abilerimize, gazetecilerimize de başsağlığı diliyoruz sevgili izleyenler. Evet, dediğimiz gibi Abdülkadir Kadir Kaçar'ın birçok kitabı var. Ee, burada da minicik bir kitabı var. İçerisinde şiirler okumuş ve kendisini şöyle kısaca şu ufacık ufacık böyle minicik e, şiir e, kitabından kendisini sizlere tanıtayım. Abdülkadir Kaçar bin dokuz yüz elli altı yılında doğdu. Ceyhan Meslek Yüksek Okulu'nu bitirdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri yaptığı gazetecilikle dört ödül aldı. Adana Fotoğraflar Amatörler Derneği AFAD'ın kurucularındandır. Fotoğraf alanında on ödül kazandı. Bugüne kadar e, Kılçık Çivi Mini Şiirler kitabıyla Adana Büyükşehir Belediyesi bin dokuz yüz seksen dört seksen dokuz Adliye ve İnsan Fotoğraf katalogları yayınlandı. Kaçar halen Adana'da yayınlanan bir gazetede muhabirlik yapıyor diyor ama şu anda muhabirlik yapmıyor. Tabii bunu ilk çıkardığında muhabirlik e, yapıyordu. Şimdi koronavirüs var. E, evde e, oturuyor. E, kendini e, eve kapattı. Belli bir aşama sonra inşallah e, evden e, çıkacak. Koronavirüsü atlattıktan sonra e, tabii bilinçli bir insan olduğu için bu konulara da dikkat ediyor sevgili izleyenler. Evet, bugün Abdülkadir Kaçar'ın kitabını okuduk. Abdülkadir Kaçar e, benim ustamdır. E, ben buradan selamlarımı gönderiyorum. E, gerçekten e, biliyorsunuz beni sokak röportajlarıyla e, ben Adana'nın e, birçok yerini gezdim. İnsanlara mikrofon uzattım. E, buna vesile olanlardan bir tanesi Abdülkadir Kaçar'dır. E, bu sokak röportajlarını e, bana öğreten ya da e, ondan heyz aldığım, yani feyz aldığım bir e, isimdir e, Sayın Kaçar. E, buradan e, ben emeklerinden dolayı, yani bana olan emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum Abdülkadir Kaçar'a. E, kitapları için de teşekkür ediyorum. Bu kitaplar e, bildiğiniz gibi toplandıktan sonra uzak köydeki çocuklara gidecek, çocuklara dağıtılacak ve bu düşünceleri çocuklarda okuyarak duymuş, görmüş ve bu yazılardan mutlaka bir şeyler çıkaracaklardır diliyoruz sevgili izleyenler. Buradan tekrar Abdülkadir Kaçar abimize, ustamıza selamlarımızı gönderiyoruz. Evet, bugün de programımızın sonuna geldik. Bugün haftanın son günü Cuma. Hafta sonu yani pazar, bayram, evdeyiz. Dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması var. Lütfen, lütfen çıkmayalım, bayramlaşmayalım yani. Bu, bu bayramda bayramlaşmayalım. Komşumuzla bile bayramlaşmayalım. Ee, bayramdan sonra inşallah yavaş yavaş normale dönelim diliyoruz sevgili izleyenler.